Bol mahsullü, bol bereketli bir sezon olsun avokado yetiştiricilerimize, tüm çiftçilerimize. Gazipaşa lokasyonunda Emre Hoca'nın bahçesindeyiz. 2 yaşına girmiş plantasyondan çeşitler bazında bazı spesifik bilgileri siz değerli çiftçilerimizle paylaşmak istiyoruz. Ettinger çeşidiyle ilgili hocamızın düşüncelerini almak istiyoruz. Hocam, Ettinger nasıl bir çeşittir? Bu çeşide niye karar verdiniz? 2 yaşındaki meyvedeki, 2 yaşındaki fidandaki meyve tutumumuzla ilgili neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Şimdi Ettinger çeşidi üvey evlat muamelesi görmüş deyim yerindeyse bir çeşidimiz. Ben bunu bir abimizin tarlasında görmüştüm. 10 yıllık bir ağaçta en fazla Ettinger'dan para kazandığını söylüyordu. En fazla verimi veriyor yılda dedi. Bir de her sene veriyor dedi. Çok hoşuma gitti.
Periyodise göstermiyor yani.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Rüzgarlı bölgelerde bu dikine gidiyor tamam da şimdi Kasım'da bitirirsin bunun meyvesini. Ekim 15'te toplamaya başlıyorsun.
Evet.
Ekim Kasım arası. Kasım'da da olsun hadi. Kışı görmeden bitireceksin meyveyi. Ondan sonra ağaç işine bakacak. Çiçek mi açacak, ne yapacak, büyüyecek mi, ne yapacaksa onu yapacak.
Evet hocam.
Lezzet yönünden şeyle Zutano'yla aynı.
Evet hocam.
Verimi güzel. Bakın 2,5 yaşında bu ağaçlar. Çekirdek büyüktür biraz.
Evet hocam.
Lezzet nasıldır? Lezzet zaten Zutano rakibi o zaman da. Zaten Zutano'nun da yok şeyi. Lezzeti.
Hocam biz meyvecilikte ağaç başına meyve verimine bakıyoruz. Ticari yetiştiricilik yapıyoruz biz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla sizin ifade buyurmaya çalıştığınız şu mu? İsmail abi, ben ağaç başına verim, dolayısıyla dekar başına verim benim için önemlidir.
Evet.
Ben ona bakarım. O yüzden Ettinger benim favori çeşitlerimden birisidir mi demek istiyorsunuz hocam?
Evet, Ettinger ve Has'tan daha çok meyve verdiğini gördüm. Ben bunları deneme amaçlı meyvesini sıyırmadım. Meyve nasıl verecek diye. 50 civarında meyvesi var işte gördüğünüz gibi.
2 yaşındaki ağaçta 50 meyve hocam.
2,5 diyelim işte tam.
2,5 yaşında 50 meyve.
Evet, 50 civarında meyvesi var. Çekirdek biraz büyüktür. Anaç olarak belki de kullanılır. Soğuğa dayanıklılığı iyidir.
Evet.
Tavsiye ediyorum bunları ben. Tüccarlarımız da alırken hiç sormuyorlar. Ondan sonra ekenler, dikenler de yine bunu çok tercih etmiyor. Bilmediklerini sanırım. Bunu biraz araştırsınlar, denesinler, görsünler bahçelerde. Biraz bunu çiftçilere kazandırmak lazım diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Kısaca bir özetlemek gerekirse modern meyvecilikte, ticari meyvecilikte ağaç başına verim, dolayısıyla dekar başına verim önemli.
Hı hı.
Çeşidin verimli, istikrarlı, yani her yıl meyve vermesi önemli, periyodise göstermemesi önemli, hastalık ve zararlara dayanması önemli. Hocam damak zevki, işte kabzımal çok fazla tercih etmiyor falan ifadesin belki şimdilik rasyonel gibi görünebilir ama ilerleyen dönemlerde hocam Mutlaka pazarda çok büyük yerini alacaktır. Siz cebinize girecek olan üretici olarak paraya bakacaksınız haklı olarak. O yüzden Ettinger gibi, Zutano gibi çeşitler aslında hak ettikleri yere yavaş yavaş gelecekler diye ifade etmek isteriz.
Evet, şimdi bu B cinsi, B cinsi bence dikilebilir. A cinsi de has yaparsın. İkisi de çok verimli.
Değil mi?
Bence ikisi neden olmasın? Bir bahçe kuruyorsan ikisini dikebilirsin diye düşünüyorum.
Değil mi? Sizin için bir nolu kriter her yıl ve istikrarlı verim versin. Ve bol mahsul versin.
Evet, ben önceki aklım olsaydı, şimdiki aklım olsa yapardım ikisini mesela.
Bu kadar basit. Teşekkür ederim hocam.